Merhabalar. LOANCE masaj koltuklarından ben Zekeriya. Lo X Pro beyaz modelimizi hem dış tasarım hem e, iç mekanizma ve çalışma prensipleriyle ilgili sizlere detaylı bir video çekmek istedik. Bununla ilgili çok e, yoğun bir şekilde e, soru ve e, talepler geldi. Bunun doğrultusunda sizlere ürün incelemesini başlatıyorum. Öncelikle ürünümüzün dış tasarımı ile başlayalım. Ürünümüzün tamamıyla deriyle kaplı olduğunu öncelikle belirtmek istiyorum. Yan kısımları ve e, ayak kısımları olmak üzere A B S dediğimiz sağlam bir plastik ile kaplıdır. Şöyle detaylı bir video çekelim. Ayrıca buralar deri, bu kısımlar sağlam bir plastik ile kaplı. Şuralarda ambiyans ışıklarımız mevcut. Birazdan bununla ilgili ürünümüzü çalıştırdığımızda ambiyans aydınlatmasını göreceğiz. Hakeza şu arka kısımda deri bir yapıyla kaplı. Oldukça şık ve modern bir tasarıma sahip. Şimdi şöyle bir detaylı bir video çekelim. Koltuk tasarımı ve derisiyle ilgili. Burada çift hoparlörler mevcut. Bluetooth hoparlörler mevcut. Bel hava yastığı destekleme dediğimiz. Burada kısa yol tuşlarımız mevcut. Dış tasarım olarak gözlemleyebileceğimiz e, belli başlı e, özellikler bu şekilde. Dilerseniz şimdi çalışma prensibi hakkında detaylı bir videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi çalışma şekline dönelim. Çalışma şekli e, bir orada kısa yol tuşu ve bir de burada ekrandan açabilirsiniz. Şu an açıldı ve vücut tanıma özelliği aktif oldu. Şu an vücut tanıma özelliğini görüyoruz. Şuradaki ray sisteminden anlayacağınız üzere ilk önce vücut tanıma yapıyor.
Şimdi arkadaşlar şurada bu pedi, bu da yastığı. Tabii ben bunu kaldırmıştım. Niye? Çünkü tanıtım aşamasındayken ray sisteminin nasıl bir şekilde çalıştığını anlatmam gerekiyor. Yastığı kaldıralım tekrar. Pedi de kaldıralım. Şu an tanıtım aşamasını bitirdi. Şimdi öncelikle yukarıdan başlayalım. İki tane Bluetooth hoparlörü mevcut. Burada müzik dinleyebilir, rahatlama sağlayabilirsiniz. Onun dışında iki tane omuz hava yastığı, iki tane bel hava yastığı, destek hava yastığı dediğimiz, iki tane de kol hava yastığı, harici bacak ve ayak hava yastıkları mevcut. Hava yastıklarına gelecek olursak, omuz hava yastıklarının ve bel hava yastıklarının amacı buradaki gördüğünüz S L R ray kürek kemiğinizin arasında sağlıklı bir şekilde gidip gelmesini sağlıyor. Bunun öncesinde ise bu modelin diğer modellerinden ayıran özellikleri şu şekilde. Bu J sistemi dediğimiz bir tasarım. S L Track J sistemi dediğimiz olay, yani kayar sistem. Diğer modellerimizde bu sabit sistem oluyor. Yani beş tane e, röle sisteminin sabit olduğunu varsayalım. Bu şekilde inip inip çıkmıyor. E, onun çalışma prensibi de o şekilde bir, iki, üç, dört, beş e, adet röle sistemi mevcut o sistemde. E, onun da kendilerine göre artıları ve eksileri var. Bunda vibrasyon özelliği dediğimiz titreşim özelliği var. Onlar sabit ol, sabit röle olduğu için titreşim, vibrasyon özelliği yok. Gördüğünüz gibi yukarı kadar çıktı. Size ben bunun e, masaj şeklini göstereyim. Bakın. Bakın. Tamamıyla ovma şekliyle yapıyor. İnsan eli hissiyatı veriyor. Onun dışında ayak kısmına gelelim. Ayak kısmında bacak kısımlarını gördüğünüz gibi ciddi anlamda bir güç var. Burası bacak kısmı. Burası ayakların yan kısmı ve burası ayak tabanı. Şu an gördüğünüz gibi yoğurma aşamasında fark ettiyseniz masaj yapıyor. Bu ayak kısmı.
Şu an tüm vücut aktif çalışmakta. Kısa yol tuşlarına gelecek olursak burada da e, koltuğunuzu indirip kaldırabilir, koltuk ısıtma açabilir, e, ayak rölesini kapatabilir, e, masaj hızını düşürebilirsiniz. Ve bu modelin benim en çok sevdiğim özelliği şu. Şimdi burada sekiz tane mod var. Bu modların hepsini örnek veriyorum Lady mod, e, efendime söyleyeyim Angry mod dediğimiz, yani daha yavaş, daha efendime söyleyeyim e, sert, e, daha kompakt bir masaj özelliği mevcut. Stretch mod dediğimiz gerdirme özelliği mevcut. Yani size şöyle söyleyeyim. Koltuğun kendisi geri yatıyor. Bacak kısmı ise aşağı doğru iniyor. Bu özelliği çok seviyorum. Beli gerdirebiliyor. Ayrıca bağımsız hareket yapabiliyor. Nasıl oluyor? Şimdi size onu anlatayım. Şimdi diyorsunuz ki ben e, bu moddan çıkmak istiyorum. Benim sadece bel kısmım ağrıyor. Bu bel kısmına odaklanmasını istiyorum diyorsunuz. Onun için portal dediğimiz şu sisteme basıyoruz. Şu an neredeymiş? Bel kısmındaymış. Şu an gördüğünüz gibi zaten bel kısmında. Şimdi diyoruz ki bel kısmına örnek veriyorum. O bölgeye yapsın dediğimizde bel kısmının o, yani şu bölgeye yapsın istiyoruz dediğimizde bir daha basıyoruz. Şu an o bölgeye yoğunlaşıyor. Şöyle göstereyim. O, o bölgeye inip inip çıkıyor. Onun dışında burada hızını artırabiliyorsunuz. Roller speed dediğimiz ayak hızını artırabiliyorsunuz. Harici şurada walk up dediğimiz sistemde şöyle göstereyim. Şu an yukarı doğru yani e, manuel olarak kaydırabiliyorsunuz. İstediğiniz yerde durdurabilirsiniz. Mesela ben tam burada durmasını istiyorum. Gördünüz mü? Tam bu noktada duruyor. Ve şu an üst bölgede. Ha ben titreşimini istemiyorum. Vibrasyon özelliği olmasın istiyorsanız şurada dokuz zannediyorsam, bakalım kaça kadar? Ha, sekizmiş. sekiz tane e, şey var. E, masaj özelliği var. Yani ovma dediğimiz mi? Ovma dediğimiz olay sadece ovuyor. Efendime söyleyeyim. Benim en çok sevdiğim burada altı. Hem vibrasyon özelliği mevcut hem de ovma özelliği mevcut. Çok etkili oluyor.
Sinir sıkışması, e, efendime söyleyeyim gerilim tipi bel ağrıları, gerilim tipi omuz ağrılarında çok etkili oluyor. Özellikle kan akışını çok dengeliyor. Bu mod çok etkili bir mod. Buradan bastığınız zaman o bölgeleri odaklıyor. Örnek veriyorum. Şöyle inip inip çıkabiliyor. Gördüğünüz üzere bir yukarı çıkıyor, bir aşağı iniyor. Onun dışında voice control dediğimiz bir sistem var. Burada ee, arkasında gösterecek olursam şöyle, burada Hey Siri gibi olabilir. Mesela bir örnek verecek olursam Massage Chair Strong Mode. Gördüğünüz üzere elinizi değmeden söyleyebilirsiniz. Gördüğünüz üzere voice control ile e, elinizi değmeden e, kontrole sahip olabilirsiniz. Onun dışında süre çok soruluyor. Süre istediğiniz gibi yapabilirsiniz. E, otuz dakikaya kadar müsaadesi var. Onun dışında airbag'leri kapatabilirsiniz. Çalışma prensibi bu şekilde.